Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün hafta sonu cumartesi karşılıklı birlikte sohbet edelim. Kahvelerimiz okkalı, çaylarımız demli olsun diyerek müsaadenizle sizlerle borsa sohbeti yaparken hem de şöyle güzel bol köpüklü bir Türk kahvesini karşılıklı içelim. Şimdi değerli arkadaşlar, bir önceki videom bayağı bir ses getirdi. Şimdi arkadaşlar, borsada günlük hareketleri ben çok fazla bilemem. Fakat bazı şeyleri netleştirmek gerektiğine inanıyorum. Çünkü yanlış anlaşılan bazı şeyler var. Ben dedim ki yirmi bir Aralık'ta beş yüz baz puan faiz arttırımı borsayı coşturur. Borsayı nasıl coşturur? Türkiye, şimdi değerli arkadaşlar burada karışık kritik şeyler var. Aslında haklısınız. Faiz artışı borsalar için iyi değildir. Fakat bazı işler Türkiye'de ters çalışır. Niye ters çalışır? Çünkü çok fazla ters iş yaptığımızdan dolayı bir yapmış olduğumuz ters iş düzgün çalışmamıza neden olur. Yani ekonomiyi öngörülebilir bir hale getirilebilmek için birçok öngörüsüz iş yaptığımızdan dolayı bu sefer öngörülebilir reel bir şey yapmamız borsalar için aslında normalde negatif olması gerekirken aslında olumlu anlaşılır. Yani bu şuna benziyor. Aslında eksi bir sayıyı eksi bir sayıyla çarptığımızda pozitif sayı elde etmemiz gibi. Şimdi haklısınız. Eğer yirmi bir Aralık'ta beş yüz baz puan faiz arttırırsa Türkiye Cumhuriyeti Ocak ve Şubat ayında ve Mart ayında görülmemiş bir resesyona girer. Fakat şimdi olayı bir de şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi faiz artınca ne olur? Faiz artınca T L güçlenir, dolar baskı altında kalır. Bu bir kere kesin. Yani doların yükselişini kısıtlarsınız, T L'nin üzerinde bir kalkan hale getirirsiniz. Bu sefer belki piyasa ne düşünür? Sizin T L bazlı şirketiniz yükselmeyebilir ancak o şirketiniz T L kazanıyor. Bakın dolar, sizin şirketiniz T L kazanıyor, dolar buraya geliyor. T L kazanıyor, dolar buraya geliyor. T L kazanıyor, dolar buraya geliyor. T L kazanıyor, dolar geliyor. Şuradakinden hiçbir farkı yok. Bakın şuradakinden hiçbir farkı yok. Yani ha burada, ha burada. Şimdi faiz artınca ne olacak? Evet, şirketinizin T L bazlı belki değeri artmayacak ama şimdi dolar sabit kalacak, enflasyon düşecek. Enflasyonun düşmesi ne demek? Enflasyonun düşmesi doların üzerindeki baskıyı azaltması demek. Doların üzerindeki baskı azalınca sizin şirketiniz T L kazanıyor. Oturduğu yerde oturmuyor. Şimdi dolar burada kalıyor, T L kazanıyor. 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 Adam her üç ayda bir T L kazanıyor. O zaman ne olacak?
Her üç ayda bir dolar bazlı kazancını arttıracak. İşte burada yabancı bu sefer ya diyecek ki arkadaş bu şirketin değeri ucuz kaldı. O zaman ben bu şirketin dolar bazlı değerini yükselteyim diyecek. İşte o noktadan sonra yabancı giriş yapacak. Kaldı ki şimdi biz şirket çalışıyor, T L kazanıyor, dolar buraya geliyor. Şirket çalışıyor, T L kazanıyor, dolar buraya geliyor. Şirket çalışıyor, buraya geliyor. Ne oluyor? Çalış çalış hep bir karış. Sizin şirketiniz de dolar buraya geliyor, T L bazlı buraya geliyor, dolar buraya geliyor, T L bazlı buraya geliyor. Aslında siz de kazandığınız, kazandığınız bir şey yok aslında. Yani şu iki liralık Türk kahvesi olmuş on sekiz lira. dokuz kat gitmiş. E ben de dokuz kat kazandım. E ne kazandın? Bir şey kazanmadın. Bir, bir kahve kazandın yani. İşte burada öyle değil. Sen on sekiz lira para kazanacaksın. Bu kahvenin fiyatı iki lirada kalacak. Sen dokuz kat gitmişken kahvenin fiyatı bir yere gitmeyecek. İşte bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bunu destekleyen ne var? Bunu destekleyen Fed var. Ha, Powell yalan mı söylüyor? Bunu bilemem arkadaşlar. Yani adam yalan da söyleyebilir, fırıldak da olabilir. Dünya ekonomisine yön veren bunlar. Onlar makinist, bizler vagonuz. Yani makinist gaz açtığı zaman biz de gaz açacağız. Makinist frene bastığı zaman biz de frene basacağız. Vagonsun sen. Efendim yok ben kabul etmiyorum Amerika'nın liderliğinde şudur da budur. Geç bunları. Geç bunları anam babam. Vagonsun, makinist değilsin. Eğer makinist frene basıp vagon gaz açıyorsa veya makinist gaz açıp vagon frene basıyorsa ilk virajda devrilirsin. Öyle değil. Uyanık olacaksın. Akıllı olacaksın. Bu pastadan pay kapacaksın. Ben Mehmet Şimşek'in ve Sayın Hafize Gaye Erkan'ın bu konjüktürü iyi gördüğünü ve buradan pastadan pay kapmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Şimdi sizin öngörülebilir bir ekonomi ve dezenflasyonist bir sürece girdiğinizde hikaye yazarsınız arkadaşlar. Bakın ben çok emin konuşmayı sevmem. Emin, benim emin konuştuğumda çok fazla görmemişsiniz. Ama bu iş böyledir. Bu iş böyle. Bitti. Net. Hikaye yazarsınız. Dezenflasyonist bir süreçte hikaye yazarsınız. Ha ne olur? Yabancı tahvile gelir. Zaten tahvile geldi. Sonra bankalara gelir. Strateji budur. Ta- yol haritası budur. Öngörülebilir bir ekonomiye geçti. Bankalara geldi. Bundan sonra ne gelecek? T L nakit akış dengesi iyi. Çünkü enflasyonun düştüğünü görecek yabancı. Ben enflasyonun düşeceğine inanıyorum. iki bin yirmi dört yılında yüzde kırk beşlere yüzde kırklara doğru çekilen, iki bin yirmi beşte de yüzde yirmilere doğru çekilen bir enflasyon süreci yaşayacağımızı düşünüyorum. Çünkü faizleri biz de çok sert arttırdık. Ancak bunun etkisini sabahtan akşama hemen görmezsin. Aa faizler arttı düşmedi. Değil arkadaşlar, bu iş öyle olmaz. Ne olacak arkadaşlar? Hafize Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek Fed'in faiz indirim sürecini bekliyor, pusuda bekliyor.
Bu adamlar, bu adam ben faizi indireceğim dedi. E iki nokta sekiz trilyon doları bir kere bunlar iki bin yirmi dört yılında dünyaya salacaklar. on trilyondan iki nokta sekiz, hadi onu yuvarlak üç diyelim. üç trilyon, yedi trilyon dolar daha duracak. yedi trilyon daha Fed'de duruyor. Amerika'da, Washington'da duruyor. Her faiz indirdiklerini iki bin yirmi beşte biraz daha salacaklar. iki bin yirmi altıda biraz daha salacaklar. Adam dolar manyağı yaparlar. Samimiyetimle söylüyorum. Biz sekiz yüz milyar dolar, yani sıfır nokta sekiz trilyon dolar Fed'in bütçesinde borsada altı doları görmüş bir borsayız. Çok ilkokul matematiği. on trilyon doları salarlarsa bu adamlar, bizim borsada akıllı işler, mantıklı işler yapılırsa nerelere gidip siz tezahür edin. Ancak burada ne yapmak lazım? Siz bir hikaye yakalarsanız, ki bu hikayeyi yakalamaya çalışıyor Mehmet Şimşek, fo-, e, kredi derecelendirme kuruluşlarının dikkatini çekersiniz. Kredi derecelendirme kuruluşları tarihte hiç bu kadar güçlü olmayacaklar. Çünkü dolarları salacak Fed. Şu an en küçük fon elli milyar dolar. Eğer bu dolarları saldıklarında en küçük fon belki de beş yüz milyar dolar olacak. Ve bu kadar ciddi paralar, bu kadar büyük paralar olacak. Ancak bu paraların hepsi size düşer mi? İşte burada hikaye yazacaksınız. Kredi derecelendirme kuruluşlarından notlar alacaksınız. Fed faiz indirirken siz de ekonomide trendi düzelteceksiniz. Yemin ediyorum <laughs> harika işler olur. Samimiyetimle söylüyorum. Yeter ki sabırlı olalım arkadaşlar. O yüzden faiz indirimi e, borsalar için kötü. Hayır arkadaş, sen hep yanlış işler yapmışsın. Dolar uçmuş başını gitmiş. Yabancı diyor ki ben diyor öngörülebilir bir şey istiyorum. Ben buraya bir milyar dolar getirdiğimde dolar otuz liradan altmış lira olmayacak. Düşünsene, bir milyar dolar getirmişsin. otuz liradan bozdurmuşsun. Çalışıyorsun, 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 çalışıyorsun. İki kat para kazanmışsın. Çıkacaksın. Yani sen diyorsun ben bir milyar dolarımı iki milyar dolar yaptım. Dolar altmış lira olmuş. E senin paran beş yüz milyon dolar. E ben bir yıldır çalıştım. bir milyar dolar getirdim. Ben Türkiye enayi miyim? Amme hizmetimi yapıyorum. Yabancı bunu istemiyor işte. Yabancı diyor ki ben getireyim, dolarımı bozdurayım, çalışayım. bir milyar dolar getiriyorsam üç yıl sonra iki milyar dolarla çıkayım. Ben de para kazanayım. Sana da yatırım yapayım. Sana da istihdam sağlayayım. Sana da büyümene katkıda bulunayım diyor. Köy kurnazlığı yapma diyor. Ha, bunları ucuca birleştirdiğimiz zaman öngörülebilir bir ekonomi. Hikaye yazan bir Türkiye, kredi derecelendirme kuruluşlarının dikkatini çeken bir hikaye, kredi derecelendirme kuruluşlarının not artışı, kredi derecelendirme kuruluşlarıyla birlikte çalışan fonlar ve o fonlar inen Fed'in faiziyle fonlarını büyütecekler. O beş milyar dolar getirecekse elli milyar dolar getirecek. elli milyar dolar getirecekse beş yüz milyar dolar getirecek. Bu böyle logaritmik olarak gidecek arkadaşlar. O yüzden yarın düşer, pazartesi düşer, çıkar. Ben şunu açıkça söylüyorum.
Eko, makroekonomik havadis çok önemli arkadaşlar. Gerisi hikaye. Bakın tekniğe de bakın, temele. Ama temelde, temele bakın. Temeli iyi olur. Ucuz olmuştur hisse. Arkadaş al. Bak temeli iyi, ucuz kalmıştır. Arkadaş pala kötülük yapıyor. Bir şey söyleyecektim de ekranlarda söylemeyelim, tamam mı? Pislik yapıyor. yedi bin dört yüz yedi bin beş yüze gene getirdi. Selçuk Bey gördünüz mü işte siz bunları dediniz, yedi bin dört yüze geldi borsa. Arkadaş fırsat. Bak samimiyetimle söylüyorum. Ha bu makroekonomik koşullar de- değişmeyecek. Yani beş yüz baz puan arttıracağız yirmi bir Aralık'ta. Enflasyon dezenflasyonist bir şekilde düşecek ve biz hikaye yazacağız. Ha bunlar olmazsa bunlar olmaz. Bakın koşulları söylüyorum. Bunlar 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 olursa olur. Bunlar, ha bunlar bunlar olmazsa adama yedi bin yüzü de gösterirler borsada. Ancak koşullar böyle durduğu sürece Fed'den iyi ekonomik veriler, yani ekonominin yavaşladığına dair veriler gelmeye devam ettiği sürece yedi bin dört yüz yedi bin beş yüze gelirseniz çok büyük fırsattır diye düşünüyorum arkadaşlar. yedi bin iki yüz gelemez mi? Arkadaş ben yedi bin dört yüzde malımı alayım da yedi bin beş yüzde malımı alayım, yedi bin iki yüzde bekleyenlerin olsun de geç git, o kadar çingene hesabı yapma. Çingene hesabı yapma. Büyük yerlere gidersin. altı dolar oldu diyorum, sıfır nokta sekiz hesaplayalım bakın. Tamam ha hesaplayalım ya. on trilyon bölü sıfır nokta sekiz. Tamam mı? on iki buçuk kat, on üç kat. on üç çarpı altı dolar borsamız yetmiş sekiz dolara görür. Eğer akıllı işler yaparsak. yirmi dokuzla çarptığımızda akıl almaz yerlere gelir. iki yüz yirmi altı bin lira falan gelir borsamız. Akıl almaz yerlere gelir. Ne yedi bini? yedi bin iki yüz yirmi altı bin lira gelir. Ama akıllı işler yaparsak, diyorum ya, adamın aklını alırlar. Ama biz dediğim işleri yapmamız lazım arkadaşlar. Alın size milyon dolarlık bilgi. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım kapsamında olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar dilerim.